Dijital dönüşümün sigortası, dijital ikiz. Hayri Cem'in T24'te yayınlanan yazısıdır. Bundan önceki bölümlerde dijital dönüşüm için gerekli aşamaları ve teknolojik araçları yazmıştım. Firmalar ve kamu kuruluşları yeni stratejilerini oluşturup dönüşüm için gerekli şartları ve kullanacakları dijital teknolojileri belirledikten sonra dijital dönüşümün başarılı olması için acele etmemeli, tasarladıkları sistemin dijital ikizini yaratmalıdırlar. Dijital ikiz, fiziksel olarak var olan bir hizmetin, ürünün ya da üretim süreçlerinin dijital kopyasının çıkartılmasıdır. Bu bir anlamda hizmet, ürün ve süreçlerin sanal simülasyonudur. Bu simülasyon, var olan hizmet, ürün ve süreçler için yaratılabileceği gibi, planlanan yeni hizmetler, ürünler ve süreçler için de gerçekleştirilebilir. Var olan hizmet, ürün ve süreçler için yaratılan dijital ikizlerin amacı, ürün ve üretim süreçlerini değiştirmek ve iyileştirmektir. Tasarım aşamasında yaratılan dijital ikizlerin amacı ise daha üretim başlamadan hizmetin, ürünün ve üretim süreçlerinin nasıl işleyeceğini görerek değişiklik gerekiyorsa daha bu aşamada müdahalede bulunmaktır. Böylece üretime kusursuz bir şekilde başlayarak üretim esnasında ortaya çıkabilecek hataların ve aksaklıkların önüne geçilebilmektedir. Dijital ikizlerin yaratılmasının ön koşulu da veridir. Üretim süreçlerinin her aşaması veri üretir ve bu veriler son derece değerlidir. Nesnelerin interneti vasıtasıyla toplanacak veriler, model oluşturabilmenin ilk koşuludur. Dijital ikizlerin en sık kullanıldığı alanlar, çok pahalı ve süreçlerde ortaya çıkan hataların ağır sonuçlar doğurabileceği iş kollarıdır. NASA bu konuda izlenmesi gereken en önemli örneklerin başında gelmektedir. Yıllardır uzaya fırlatılacak olan füze, uzay istasyonu ve uyduların dijital ikizlerini yapıp meydana gelebilecek zorlukları ve arızaları önceden tespit edip bu seyahatleri daha güvenli bir hale getirmektedirler. Dijital ikiz çözümlerinin piyasa değerinin 2019'da 3,8 milyar dolar olduğu hesaplanmış. Bu rakamın 2025 yılında 35,8 milyar dolara çıkması bekleniyor. Bu teknolojiyi en yoğun olarak sağlık, otomotiv, uzay, savunma ve inşaat sektörlerinin kullanacağı tahmin ediliyor. Dijital ikizler yaratılırken kullanılan donanımsal teknolojilerin başında genişletilmiş gerçeklik, XR olarak adlandırılan teknoloji gelmektedir. Bu teknoloji aslında sanal gerçeklik, VR, artırılmış gerçeklik, AR ve karma gerçeklik, MR teknolojilerinin birlikte kullanımına verilen addır.
Oluşturulan dijital ikiz simülasyonu XR teknolojisiyle tüm süreçleri gerçekmiş gibi önümüze serer. Bu simülasyon sayesinde sanal süreçler çalışır, sanal üretim yapılır ve projenin planlandığı gibi yürüyüp yürümediği test edilir. Bu test esnasında olası tüm aksaklıklar ve arızalar ortaya çıktığı için daha yatırım aşamasında önlemler alınır. Bir otomotiv firmasının yeni bir model çıkartacağını düşünün. Genel uygulamada bu yeni modelin üretimi öncesinde prototipi yapılır ve uzun süre test edilirdi. Bu testler sonucunda üretim planı yapılırdı. Bazı araçların sağlamlığı, hava yastıkları, frenleri vesaire test edilirken prototipin belli bir hızla duvara çarptırılmasının videolarını seyretmişsinizdir. Bu testler hem uzun zamana hem de yüksek maliyetlere mal oluyordu. Oysa dijital ikizler yaratıldığında bu test süreci hem çok kısalıyor hem de prototip üretme maliyeti ortadan kalkıyor. Ayrıca olası arıza ve aksaklıklarsa prototip testlerinden çok daha etkili bir şekilde belirlenebiliyor. İnşaat sektöründe de yoğun olarak dijital ikiz uygulaması kullanılmaya başlandı. Artık zaten yeni projeler T cetvelleriyle Aydınger üzerine çizilmiyor. AutoCAD gibi programlarla çizilen projeler hem daha az hata payı içeriyor hem de değişiklikler daha kolay yapılıyor. Artık bu projelerin dijital ikizleri XR teknolojisiyle 3 boyutlu yapıldığı gibi ilgililer kullandıkları özel gözlükler ve aparatlarla bu projeleri gerçekmiş gibi görüp içinde gezinebiliyor ve istedikleri değişiklikleri gerçek zamanlı olarak yapabiliyorlar. Çok büyük maliyeti olan bir fabrika kurduğunuzu düşünün. Bu fabrikanın kağıt üzerinde göreceğiniz projeleri size fabrika üretime geçtikten sonra oluşabilecek aksaklıklar hakkında çok önemli öngörüler vermeyebilir. Üretime geçtikten sonra ortaya çıkabilecek aksaklık ve arızaların maliyeti ise çok yüksek olabilir. Dijital ikiz bu tür riskleri yatırım başlamadan ortaya çıkartabiliyor. Dijital ikiz uygulaması yukarıda belirttiğim sektörlerde yoğun olmak üzere her türlü yatırım için kullanılabilir. Yatırımın eksiksiz ve hatasız hizmet, ürün ve üretim süreçlerine dönüşebilmesinin en emin yolu dijital ikizden geçmektedir. Dijital ikiz, zaman ve maliyet tasarrufu sağlayacağı gibi yüksek kalite standartlarında hizmet ve ürün üretmenin de sigortasıdır. Bu konunun devamını YouTube kanalımızdaki Dijital Dönüşümün Anahtarı, İnsan Kaynağı ve Liderlik başlıklı videomuzdan ve Spotify kanalımızdan izleyebilirsiniz.